Selam dostlar, bir Warzone videosundan daha herkese merhaba. Biliyorum arayı biraz çok açıyorum çünkü bunun nedeni bu aralar oyun oynayamıyorum. Bunun birkaç farklı nedeni var. Öncelikli nedeni mouse'um. Son zamanlarda oldukça kafayı yedi. Yeni almış olduğum bir mouse. Sonra dört K'ya aldım. Son zamanlarda bağlantı problemleri yaşıyorum. Oyunlarda da fark edeceksiniz özellikle burada. Mouse bir anda, bakın şu an ortada ya. Ben mesela kontrol ediyorken bir anda buraya gidiyor veya buraya gidiyor. Aynı zamanda istemsizce silah filan değiştiriyor kendi kendine. Aynı zamanda çok böyle dalgalanıyor. Kontrol etmek zor oluyor. Çeşitli şeyler denedim ama herhangi bir şekilde düzelme yapmadı. Önümüzdeki günlerde ayın başı da olabilir veya bu hafta içi de olabilir. Garantiye göndereceğim mouse'u. Bu şu demek oluyor. Eğer eski mouse'uma bir an önce alışamazsam <laughs> oyun videolar, bu en azından Warzone videoları paylaşamayacağım. Onun dışında bu oyunumuz bence oldukça güzeldi. Bir on veya on beş gün üzerinde oynadım. Ben bayağı keyif aldım, bilmiyorum. Kullandığım S M G buydu. Bence ya ben son zamanlarda çıkan S M G'leri sevmedim arkadaşlar. Bu özellikle ikinci sezondan sonra kullandığım hiçbir S M G'yi bir önceki sezondaki gibi etkili kullanamıyorum. İstediğim gibi olmuyor. RAM olarak bu arkadaşı kullandım. RAM yine güzel, fena değil ama istiyorsanız bundan çıkıp gelip de Holger'i de kullanabilirsiniz. Aynı bu şekilde. Bence ikisi de oldukça etkili. Hatta soloda belki de bu çok daha etkili olabilir. Bunu da düşünebilirsiniz. Ben çeşitlilik olsun diye, çeşitlilik ilk sezondan beri RAM yedi kullanır. <laughs> Ben bunu kullandım. Ve arkadaşlar sizleri görüyorum. Kimleri görüyorum? Bu ekrana kadar izleyip loadoutları bakıp çıkan arkadaşlara. Kimleri görüyorum? Videoyu baştan sona izleyip abone olmayan arkadaşları. Kimleri görüyorum? Videoyu izleyip abone abone değil, aboneye demiştim. Like atmayan arkadaşları, yorum atmayan arkadaşları. Arkadaşlar sizleri abone olmaya bekliyorum. Yorumlarda görmek istiyorum ve like atmanızı bekliyorum. Onun dışında iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar uçak çok kötü ya. Gerçekten çok kötü. Şöyle bir atladım. Yani alan kötü. Herkes böyle atladı. Biz de böyle atlayalım.
You're losing ground. Move it.
Gerçekten seni duyduğuma inanamıyorum. Bak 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 bak. Bak burada.
Moving here.
Kanka bir saniye bakar mısın? O da olur, o da olur.
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Oo, iki kişi varmış burada. Yukarı mı çıkıyor?
Ağaç adam. Çünkü sen güle güle, bir de sol altta biri daha vardı. Adam deniz kıyısında neler yapıyorlar? Adam feribota ateş ediyor. <laughs> Kardeşim geldim geldim, ona bakma. Duyar mı sanmıyorum ya. İmkanı yok. Goodbye. Aha. Görür mü? Galiba bir şey aldı. Bir şey aldı dedim ama öyle bir şey almamış. Ha. <laughs> Ben öldü diye bırakıyorum. Oysa ne olduğunu bile anlamıyor.
You got a loadout drop inbound.
Şu ileri doğru adam olabilir. Bak bir tane var, atladı. İçeri girdi galiba. Oh Pikachu. Güle güle. Arkadaşlar holta aldım. Mesela eğilmeyi böyle basılı tuttan çektim, yere yatmayı. O yüzden hafiften bir alışkanlıklarım beni ölüme götürüyor. Baba. Canım benim, güle güle şu arkadaşa gidelim. Ya buralarda çok kişi var bu arada. Evdeler, bulamadım onları ya. Solda da biri var, onu da gördüm. Ezebilir miyiz? Ezebilir miyiz? Ezebilir miyiz? Ezemeyiz. Sol arkada da biri var. Hemen ona gideceğim. G G. Ha Pikachu. Kanka ne? Aa, kili bana vermedi. Kim vurdu seni Pikachu? Şuna gidelim. Soldaki abiye. Bir görebilsem. Gördüm. Bence fark etmez. Fark etmez. Fark etmez. Zaten o vurduğu adamın peşinde. Gamer'cım ya. Güle güle canım. Şurada bir şey var.
Gas is moving.
Şurada da bir şey var. Kanka selamın aleyküm ya. Hiç hiç istifini bozmuyorsun. Ben de seni vuramıyorum. Şunu bir vuralım ya. Ne güzel sniper'cılık yapıyormuş o.
Kardeşim güle güle ya. Şunu da vuralım.
U A V is being fuel at this time.
Ya da market, neyse bunu vuralım, oradan markete döneriz. Bu bence kesin çatıya çıkıyor ya. Tamam canım, seni de vuracağım da bir dakika. Şunu alabilir miyim? Ya kilim sana bile gelmeyecek, vurma beni. Abi adamı ben göremiyorum. O beni ne kadar rahat ve güzel görüyor ya. Dur geleceğim. Yani ben son anda gördüm ya.
Need recon overhead.
Arkamdakini. Neyse önce bunu vuracağım.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Oo kanka. O nasıl bir şey ya? Gamer'cım. Adam içeri almadı beni ya. Şu marketten gelen beni avlayan olabilir. Yo. Gördüm. Adamın açısı çok iyiymiş. Post. Abi sniper'dan nefret ettiğimi söylemiş miydim? Galiba biri hayatımı kurtardı. Aha. Ya arkadan başkası bakıyor ve bu silahım yine değişti abi.
Got gas moving in.
Çıldırıyorum ya.
Enemies are dropping into the area.
Of.
Watch the skies.
Ne güzel indi. Açıktakini de vurduk. Bunu da vurduk ama silahım çok değişiyor abi fight sırasında. Ben değiştirmiyorum ki. Bunun da mermisi yokmuş. E bunun da yok. Oh. Aa, hart yok. Gözükmüyor. Kaç mermim var falan filan. Nereye gitti? <laughs> Acil geri gelir misin? Biri burada bir yerde. Gördüm. Görmedim de duydum. Sen ne güzel sniper'cısın ya. Böyle herkesi tek vuruyorsun. Um, um, um.
Abi adamı görmüyorum. Hmm, çünkü <laughs> adam nereye çıkmış ya?
Target destroyed. Deploying.
Ha şu biz bu adamı vurmuştuk değil mi? Bu geri mi gelmiş? Ha bir daha vuralım. Durdum durdum. Allah'ım çıldıracağım. Hello.
Gas is moving in. New safe zone located.
Look at me.
Gulag is closed until further notice.
Comment dis-tu?
Hey.
Loadout drop headed your way.
Where is the going? I am coming to you.
Enemy soldier incoming.
Don't shoot me, don't shoot me. Behind you. <laughs>
Gas is closing in.
Sen beni nereden gördün? Abi sen ne yapıyorsun orada? Bir iner misin? E bunları vuralım.
Ah, you fucker.
Oo! Öyle demesen ayıp olur. <sighs> Hey! Ya abicim seni de vuracağım da. Az bir dakika ya.
Fucking,
Don't don't fuck.
fucking cheater.
<laughs> Ay, ay.
I see an enemy.
Adam burada. Ölür müsün? Abi kibarca istiyorum işte ama
Made it to the top ten.
biri burada.
Get
Bak halen da orada ya. Hello. <laughs> Güle güle. Çok param varmış. Zenginim. Hello.
to the top five.
Lordcum güle güle. Kanka.
Target area marked. You're cleared hot.
Halen de oradaysa insin ya. Ne öyle?
Gas is closing.
Yalnız abicim sonradan ateş etmelerine rağmen çok kolay ve çok çabuk yok ediyorlar beni sanki ya. Biri karşıda. Hava saldırısı attı buraya. Bravo. <laughs> Güle güle.
Need recon overhead.
Köprüdekini vuralım. Aşağıdaki zaten kolay. Aa, atladı mı köprüden bu? Yo. Heyo.
Need recon overhead.
Sağda. Abicim adam shotgun'la oynuyor ya. Hello sweetie. Goodbye.
Good work.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kardeşim öleceksin öleceksin. Gelişe bak, ben öldüm ya. Ay bu nasıl shotgun ya? <laughs> Bu nasıl fight ya? <laughs> Şunu da atayım. Adama <laughs> Hiç iyi birlikte çarpıldık.